Herkese merhaba, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Karaca'nın bu ürününü göstermek istedim. Ee, ben seviyorum bu şekilde hem tanıtım yapılan hem de kutu açılımı yapılan videoları. Bir ürün almadan da açıkçası açıp bakıyorum insanların yorumlarına. Ee, bugün kullanmayacağız, sadece açacağız ama yine de size göstermek istedim. Annem kendine bu şekilde bir robot almıştı Karaca'nın. Ne kadar aldığını hatırlamıyorum. Birlikte aldık ama bin beş yüz lira mıydı? yüz lira mıydı? bin altı yüz, bin beş yüz, bin altı yüz öyle bir şeydi ama bayağı oldu alalı.
Dokuz yüz lira olabilir.
<clears throat> Kıştı yani belki aldığımızda. Şu anda neredeyse Temmuz ayındayız. Şöyle öncelikle bir kutusunu göstereyim. Hangi ürün olduğunu da göstermiş olayım. <clears throat> Bu şekilde e, Mastermade Power diye bir ürünü Karaca'nın mutfak robotu. Yorumları çok iyiydi. E, biz de bundan aldık bu şekilde. Şimdi başlıyorum size göstermeye. Şunu azıcık ileri iteyim. Ana gövdesi de orada aslında ama en son onu da gösteririm. Şu şekilde. Öncelikle minik minik parçalarına bakalım. Ee, annem bu ürünü açıkçası tarhana yapmak için aldı ve özellikle tarhana yazıyordu. Domates sosu ve tarhana yazıyordu. Şu şekilde bir bıçağı var. Bayağı büyük ve kuvvetli bir e, makina anladığım kadarıyla. Ee, bu hangi parçası bilmiyorum. Kitapçığından bakarız. Bu belki o tarhana ya da domates sosunu yaptığı parçası olabilir. Devam ediyorum. Şöyle küçük bir parçası daha var. Bu plastik. Şöyle parça. Ee, burada bir tane daha bıçağı var. Az önceki bıçağından bir tık daha küçük bir bıçak. Şu şekilde. Bir tane daha var. Aa, rendesi de varmış ya. Rende de yapıyormuş bu benimkisi gibi. Ana. Hem şöyle <laughs> bilmiyordum da ben bunu. Hem şu şekilde bir rendesi hem de bu şekilde patates falan yapmak için uzun uzun rendesi de varmış. Aa, ben sanıyordum ki sadece şey, e, işte tarhana falan yapıyor sanıyordum. Meğer rendeliymiş de ben kendime farklı bir ürün almıştım rendeli de. Öyle bir şaşırdım açıkçası. Şu şekilde bir parçası daha var. Şöyle çıkıyor. Çevirince. İşte şu bildiğiniz klasik parçalardan. Ee, bin beş yüz mililitrede hacme sahip. Şöyle takarken bunu böyle çıt diye oturtuyorsunuz. Şöyle. Şimdi gelin ana gövdeyi beraber bir çıkartalım. Bir takalım bakalım nasılmış.
Hem de kitapçıktan ben size parçalarının ne olduğunu söyleyeyim şu şekilde. Mastermate Power mutfak robotu. Rengi çok güzel. Evet. İşte bu da ana gövdesi. Ay çok güzel. <clears throat> Bu renginde indirim vardı diye biz bu rengini almıştık diye hatırlıyorum ama bütün renkleri güzel açıkçası. Hepsi olabilir. Şöyle takılıyor anladığım kadarıyla. Şimdi koltuk yumuşak olduğu için tabii ki şey yapmıyor. Şu şekilde bir ve iki ayarı var. Şu şekilde sıfırda çalışmıyor. Ee, şurada da bir P var ama o ne bilmiyorum. Birazdan bakarız. İşte bu şekilde. Senin için yeterli. Ben devam edeyim şimdi. Şimdi bakalım bu parçaları neymiş. Heh, tamam, buldum. Şu dilimleme diskiymiş. Hemen göstereyim de siz de alacaksanız bilginiz olsun. Hem de annem de izler bu videoyu çalıştıracağı zaman. Dilimleme diskiymiş bu. Bu da parçalama diskiymiş. Yani rendeleme açıkçası. Ee, rendeleme taşıyıcı şu. <clears throat> Az önce bakmıştık ya. Buna da işte aparatı takıyorsunuz. Ben genellikle sadece rendeyi kullanıyorum. O yüzden rende bende hep takılı. Takalım mı? Nasıl takılıyor ki acaba? Ha şöyle. Kolaymış. Dur bakalım. Kız bilemedim mi? Bu buraya girecek bir şey değil. Alttan mı giriyor acaba? Neyse bakarız şimdi, bilemedim valla. Devam ediyorum. <clears throat> Robot hazne gıda itici şundan bahsediyor. Robot hazne gıda itici, onu söyledik. Beslenme borusu şurası. Robot hazne kapağı burası. Bıçak ünitesi. Bu az önce gösterdiğim. Şuna da bıçakları takıyormuşuz. Hani iki tane bıçağı var demiştim ya. Şu. <coughs> Buna istediğiniz bıçakları takıyorsunuz. Ee, bıçak ünitesi için koruyucu kapak da varmış. Şuradaki plastiklerden bahsediyor. Ee, hamur karıştırıcı. Aa, bu hamur karıştırıcıymış. Bu hamur karıştırıcıymış. Hamur da yapıyormuş. <laughs> Hamur karıştırıcı, robot haznesi bıçak mili. İşte içindeki şu parçadan bahsediyor. bin beş yüz mililitre mutfak robotu haznesi, güvenlik kilidi, hız ayar düğmesi demiş şunun içinde. Bakalım şimdi. Hı.
Şu şekilde hangi ürüne hangisini başta kullanacağınız da var ve hamur da yapıyormuş. Pizza, kek falan da koymuş. Kız burada yapsana keklerini. Hmm. Tarif de vermiş. Vallahi güzel. Şimdi bu da garanti belgesi aynı zamanda. İşte bu şekilde bir ayrıca denediğimiz deneyebilirsek. Şu anda bayramüstü ve yoğunuz açıkçası, çok deneyebileceğimizi zannetmiyorum ama e, denerken ve kullanırken de çekeriz. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa e, aşağı yorumlara bırakın, ben oradan cevaplarım. Aynı zamanda videomu beğenir, kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.